Değerli arkadaşlar, bu videomda Göl Kazası Haydanlıları anlatmak istiyorum. Bilgim dahilinde ve bildiğim kadarıyla tabii ki. Bu arada sözlerini yazmış olduğum Bizim Haydanlı türküsünü altyapı olarak kullanıyorum. Bizim Haydanlı türküsünü sözlerini ben yazdım arkadaşlar. Müzik, yani söz güfte bir yerde, müzik beste Mehmet Kartal Bozkuş hocama ait bir türkü. 3 Haydanlı türküsü var arkadaşlar. Akşehirlileri anlatan Obam Haydanlı türküsü. Bir de rahmetli babam Haydanlı eğitmen, evet, babamı anlatan Sen Türkülerini Söyle Haydanlı. 3 Haydanlı türküsü bana ait arkadaşlar. Ancak elimden bu kadar geldi. Yani insanların bir kapasiteleri var. Benim de kapasitem bu kadar. Her neyse arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi 1035'te İbrahim Yınal komutasına dahil Iğdır Ovası'na gelen Haydanlılar İbrahim Yınal'ın taht kavgası sonucunda öldürülmesi, yani boğdurulması ile dağılıyor. Şimdi Göl Kazası 1530 kayıtlarında arkadaşlar Bursa vilayetine bağlı. Bugün Bilecik Gölpazarı sınırları dahilinde. Evet, yani Göl Kazası'nın adı Gölpazarı olmuş. Benim hocam Doktor Muharrem Bayar hocam. Kendisini saygıyla anıyorum. Kendisinden çok şey öğrendim. Dedi ki Göl Kazası Haydanlar var Gölpazarı'nda. Sen ara bul. Benden bu kadar dedi. Bana 1530 kayıtlarını verdi. 1530 kayıtlar. Bir de şöyle dedi. Göl kazasına giden Haydanlılar Şehlü Haydan'dan, yani Şehlü bugün Işıklı arkadaşlar, yeni adı. Eski adı Şehlü. 1839'a kadar Şehlü kazası, efendim Afyon Sancağı, Kütahya Büyük Vilayet. 1839 sonrası Şehlü, o zaman iki tane Haydan var Şehlü'de. Haydanı Atik, Haydanı Cedid. Yani eski Haydan, yeni Haydan. Şehlü kazası nahiye oluyor arkadaşlar. Sandıklı kazasına bağlanıyor. Sandıklı kazası Afyon Sancağı'na, Afyon Sancağı Kütahya vilayetinden ayrılmış Bursa Büyük Vilayete bağlı. Tabi bu durumda 1839 kayıtlarında Bursa vilayetinde 3 Haydan kariye köy var. Haydan Atik, Haydanı Cedid yani Şehlü Haydan. Bir de Göl Kazası Haydan. Şimdi Göl Kazası Haydanlılardan 1891 sonrası, yani ben bilmiyorum neden, yani her şeyin bir nedeni sebebi vardır ama ben bilmiyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Bu şimdi bir de başka bir türkü daha şey yapayım, yine bir Haydanlı türküsü. Evet, Obam Haydanlı türküsünü de altyapı olarak kullanayım. Şimdi 1891 sonrası Haydan köyü dağılıyor. İşte civar köylere, Dereli, Karaahmetler, orada başka işte
Erdemli vurduk yoluna, davranın
çiftlik var. Yani şu an şey yaptım.
Yollar bizimdir.
Tam hatırlayamıyorum ama neyse, şey geliyor arkadaşlar, bu Karaahmetler köyüne iki kardeş geliyor. Bu iki kardeşten birinin adı Hasan, diğerinin adı Mehmet. Ben yine bu iki kardeşin babalarını bilmiyorum. Yani iki kardeş geliyor ama babalarıyla mı geliyor yoksa kardeş olarak mı geliyor? Başka kardeşleri var mı? Onu da bilmiyorum.
Karaahmetler Köyü'nde Hasan ve Mehmet adlı iki kardeş. Mehmet daha sonra bugünkü Yeni Pazar ilçesine ait Yukarı Boğaz Köyü'ne gidiyor. Karaahmetler'de kalan Hasan, işte 6 çocuğu var, 4'ü erkek. Mehmet Özcan var, 1909 doğumlu, 1992 yılında Karaahmetler Köyü'nde Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Yani 83 yaşında. Hasanoğlu İbrahim Özcan Sürmeli Köyü'ne gidiyor. Yine Hasanoğlu Mustafa Özcan Gökçeözü Köyü'ne gidiyor. Hasanoğlu Hüseyin Özcan Kestel Köyü'ne gidiyor arkadaşlar. Yani Bursa Kestel'e gidiyor. Köy değil de kaza bugün. İki tane de kız kardeşleri var. Toplam 6 kardeş. Şimdi bunlara Yamacılar ya da Yamacıoğulları deniliyor. Şimdi 1839 kayıtlarına ben baktığımda Hüseyinoğlu Mehmet var. 1814 doğumlu. Yani 25 yaşında o zaman. 25 yaşındaki Mehmet'in 2 yaşında 1837 doğumlu Hüseyin adında oğlu var. Yine Hasan adında 1839 yılında dünyaya gelmiş birkaç aylık bebek Hasan o zaman. Babaları Mehmet 25 yaşında. Mehmet'in de babası Hüseyin ama Hüseyin şey yok. O 1839 sayımlarında Göl Kazası, Gölpazarı bugünkü kayıtlarda yok. Yani o gün öldü mü, başka bir yere mi gitti? Efendim yani sürüsünü almıştır, başka bir yere gitmiştir. O da olabilir. Her şey mümkün. Tabii ben bilmiyorum. Yani 25 yaşındaki bir adamın babası 45 olur, 50 olur, 55 olur. Yani 45-55 arası yaşlarda. Tabii o günkü ortam ve şartları dikkate alarak konuşuyorum. Yok yani. İşte 1839 Osmanlı kayıtları var elimde. 1530 var. Onu Doktor Muharrem Bayar hocam vermişti. O zaman 9 tane arkadaşlar.
Tabi şeyde 1487 yılındaki kayıtlarda 16 hane ve 81 nüfus var Haydan Köyü'ne ait. Evet. Yani Yamacıoğulları bugün biliniyor. İşte dediğim gibi Karametlerde kalan Hasan 1934 nüfus soyadı kanunda ne yapıyor? Özcan adını alıyor. Karametlerden Yukarı Boğaz köyüne giden Mehmet de Ünsal soyadını alıyor. Onların çocukları Ünsal arkadaşlar. Yani Bilal var benim bildiğim. Bir de Bilal'in kardeşi Medine var. Başka kardeşler var mı yok mu onu da bilmiyorum. Yani Karametler köyüne Hasan ve Mehmet'ten başka kardeş geldi mi onu da bilmiyorum. Hasan ve Mehmet'in babalarının adını da bilmiyorum. Ama çok büyük ihtimal Hüseyin. Neden Hüseyin? Bu Yamacıoğulları sülalesi atalarını, akrabalarını seven, sayan öyle bir sülale olduğu için Hasan, Hüseyin ve Mehmet adı çok fazla arkadaşlar. Yani benim yapmış olduğum araştırma ve incelemelerde ben bunu gördüm. İşte bugün Karametlerden Mehmet demiştim Yukarı Boğaz Köyü'ne gidiyor. Orada işte Bilal var oğlu, Medine var kızı. Medine Nalbant sülalesi, Nalbantlar deniliyor o sülale, onunla evleniyor. Onların da soyadları Ünsal arkadaşlar. Bilal'in üç oğlu var. Bir tanesi Ramazan Ünsal hatırladığım kadarıyla. Bir tanesi İrfan'dı. Ramazan Ünsal muhtardı köyünde, Yukarı Boğaz köyünde. Karametlerdeki Mehmet Özcan da muhtarlık yaptı arkadaşlar. Yani bu sülale gitti mesela işte mesela Gökçeözü köyünde de muhtarlık yapıyorlar. Yani saygın bir sülale. Onurlu bir yaşamları var, dik duruşları var ve akrabalara karşı da gönül bağları var. Şimdi bir de 1839 kayıtlarında Velioğulları ya da Veliler. Bunlar Softalar köyünde var. Çelik soyadı benim bulabildiğim.
Öz, Akın. İşte bu kadar. Yani elimizde yani 550 yıl önce Şeyhlü Haydan'dan Gölpazarı'na giden işte Haydanlılardan elimde bulabildiğim bunlar arkadaşlar. Tabii Şeyhlü Haydan'a da Mersin ve ilçelerinden geliyorlar. İşte Gölpazarı kazasına giden Haydanlılar birkaç yakın köye yerleşiyor. Aynı şey Şeyhlü'de de aynı. Bir sürü köye yerleşiyorlar ve Haydan adına köy kuruyorlar. Gölpazarı kazasında da aynı şekilde birkaç köye yerleştikten sonra Haydan adında bir köy kuruyorlar arkadaşlar. Bu Haydan köyü şu an boşalmış durumda. Hastalık olabilir, eşkıya, işte o zaman mesela Duras Hasan var. Benim bildiğim eşkıyalardan. Hani öğrendik yani. Yoksa nereden bileceğiz? Öğrenmesek bilemezdik arkadaşlar. Öğrene öğrene biz de bilgilerimizi başkalarına anlatabiliyoruz. Bugün Karaahmetler Köyü'nde Haydanlı hemşerimiz Aynur Özdemir var yaşayan. Onun hem annesi hem de babası rahmetli Nazmi Özcan Haydanlı. Hem anneden hem babadan kendisi Haydanlı. İşte diğerleri işte göçüyor. Yani biliyorsunuz yaşam mücadelesi diye bir şey var arkadaşlar. Evet, benim Bilecik Gölpazarı ve Yeni Pazar yerleşmiş olan Yukarı Boğaz Haydanlılara ait bildiklerim, bilgilerim bunlar arkadaşlar. Hepinize saygılar, selamlar.